Tabii böyle karanlıklarda çok esrarengiz bir şekilde geldi Blinken. Önemli Türk devlet geleneğine dair önemli ayrıntılar vardı. Onların hepsini konuşacağız. Hepsinin ne anlama geldiğini anlamaya çalışacağız. Fenerbahçe Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Efe Sıvış'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Ece Hanım.
Şimdi Blinken havalimanında Ankara Vali Yardımcısı tarafından karşılandı. Böyle karanlıkta geldi. Hoş, aslında güvenlik tedbiriymiş onu sordum. Karanlık olmasını özellikle istemiş. Daha evvel de bunu talep etmiş gittiği yerlerde güvenlik tedbiri olarak. Önemli detaylar vardı. Mesela Hakan Fidan'ın sadece el sıkışması, onun sarılma gayreti. Şimdi arkadaşlarım görüntüleri de paylaşırlar, izleyenler de görür.
Evet.
Sarılmaya çalışıyor, hamle yapıyor Blinken ama Hakan Fidan o bir mesafeyi koruyalım diyor. Sadece el sıkışıyor. Sonrasında görüşme sonrası 2,5 saat deniyor ama 2 saat 15 dakikası bunun yüz yüze geçmiş. 15 dakika heyetler arası kısmı. Bu arada Blinken'ın yanındaki sehpanın üzerine devlet geleneği dedim. Önde Türkiye Cumhuriyeti'nin simgesi Ay Yıldız, arkada Mescid-i Aksa var. Yani önemli mesajlar, devlet geleneği kısmı o. Nasıl görüyorsunuz? Bunların her biri aslında yorumlanmaya muhtaç değil mi?
Evet, yani Türkiye Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii samimiyetine inanmadığının bir şekilde tezahürleri, sinyalleri var. Zaten öncesinde de Cumhurbaşkanı'nın ağzından işte Yahudi olarak geldim demişti malum Blinken. Bunu eleştirmişti Erdoğan. İşte gemilerin ne işi var demişti. Hangi gemiler? Bu USS Gerald Ford, işte Amerikalıların İsrail'i korumak için ya da İran'ı caydırmak için, Hizbullah'ı caydırmak için bölgeye gönderdiği gemilerin ne işi var orada demişti Sayın Cumhurbaşkanı. Garantörlük meselesi bir şekilde yine sümen altı edildi ve Türkiye'nin İsrail'in bu katliamlarında çemberini daraltmaya çalışıyordu. Fakat bu garantörlük meselesini tabii bir şekilde hayata geçirmiyorlar. Diğer yandan da Türk-Amerikan ilişkileri tarihinin en kötü seviyesinde. Yani bunu da gözden kaçırmamak lazım. Sarılmadığı kadar da var hakikaten Sayın Fidan'ın. Daha yeni SİHA'mızı vurdular bizim. Biliyorsunuz Suriye'de. Yani iki NATO müttefiki üye ülkenin yapacağı iş mi bu birbirine? F-35'ten bizi 2017'den beri çıkarttılar. İçeride paramız duruyor, paramızı vermiyorlar. 1.4 milyar dolarımız hala orada. Yok, vermiyorlar geri. F-16 modernizasyonumuz yapmıyorlar. F-16 satışını yap diyoruz, yapmıyorlar. FETÖ elebaşını ver diyoruz, vermiyorlar. PKK'yı destekle diyoruz, destekliyorlar. Uyuşmazlık alanlarımız çok. Türk-Amerikan ilişkileri 1 Mart 2003 tezkeresinde dahi olmadığı kadar esasında bunalımlı dönemlerden geçiyor. Dolayısıyla hani bu ev sahipliği fazla bile diyorum bu koşullarda çok kırılgan bir ilişkiden geçiyoruz. Dolayısıyla hani bu ilişkiden bir somut bir sonuç beklemek, bir meyve veren bir sonuç beklemek de çok kolay değil bence.
Şimdi Görüştüğümüz yetkililer eli boş döndü ama hani çok gergin de geçmedi falan dediler ama şimdi mesela bir basın toplantısı yapılmadı.
Evet.
Az önce haberde de birlikte izledik. Böyle Blinken ayak üzeri havalimanında bir şeyler söyledi. Şöyle oldu, böyle oldu, şunu konuştuk, bunu konuştuk falan gibi. Böyle iki arada bir derede hakikaten. Fakat bir taraftan da aslında Amerikan tarafının istediği şeyler var belli ki. Mesela rehinelerin kurtarılmasında NATO rol oynayabilir. Kritik mesajlardan bir tanesi bu. Nasıl oynayabilir? Yani Türkiye'nin burada bir NATO üyesi olarak rolü ne olabilir? Tahliye sırasında İncirlik üssü mü kullanılabilir? Ne öngörüyorsunuz mesela böyle bir talep karşısında Türkiye'ye nasıl bir rol düşebilir?
Yani NATO tabii Soğuk Savaş'tan sonra kendi alanı olmayan meselelere de bir şekilde müdahil oldu. Bosna Savaşı'nda oldu, işte Libya'da oldu. Dolayısıyla benzer bir teklif gelebilir. Burada da tabii oylaşma gerekiyor. Yani bütün üyelerin de onayı gerekiyor. Ama Türkiye zaten şu anda ben gündeme geldiğini düşünüyorum. Belki basın açıklamasında yapmadılar. Çünkü bu ne diyeyim, pişkinliği bir kez yapmıştı Antony Blinken. Şubat ayında gelmişti. Deprem zedelerimiz için gelmişti. 40 bin kaybımız var. Basın açıklamasında ne oldu İsveç'in NATO üyeliği diye sordu. Cenaze evine gelmiş bir insan kendi menfaatini sorar mı? Sordu. Bu basın toplantısı yapmamak bir şekilde onunla da ben ilintili olduğunu düşünüyorum. Çünkü onu muhakkak dile getirmiştir içeride. Yani Gazze'de kan gövdeyi götürüyor ama sizin parlamentoda İsveç'in NATO üyeliği çıkacak mı çıkmayacak mı? Cumhurbaşkanı ben bilemem içeride ne olacak dedi. Ona yönelik ben hatta onun daha birinci sırada olduğunu düşünüyorum. Daha da ileri gideyim.
O zaman biz bayağı jest yaptık basın toplantısı yapmayarak. Çünkü gidecekti belki, ben buraya da Yahudi olarak mı geldiniz? Dışişleri Bakanı değil mi, Yahudi olarak mı geldiniz diyecekti. Belki Hamas bir terör örgütü müdür değil midir üzerinden bir polemik olacaktı değil mi? Bir anlamda zor durumda bırakılmamış oldu yani basın toplantısı yapılmayarak.
Yani o dönemde belki o açıdan zor durumda bırakılmamış oldu ama şu da bir şekilde yapılmamış oldu. Bir ABD'nin bir PR kampanyasına da dönüşmedi. Yani Türkiye memnun değil Amerikan politikalarından. Orada çok musmutlu bir şekilde sarılıp gülüp eğlenip Netanyahu'nun pozisyonundan kendini tefrik etmek istiyor Türkiye. Mesela Soğuk Savaş döneminde böyle değildi. Amerika ne yaparsa hatta Arapları küstürürdük, gücendirirdik. Çünkü Amerikalılara daha müzahir politika. Ama artık öyle değil. Şu anda bu tavır şu demek: Amerika'ya biz senin bu politikalarını onaylamıyoruz. Artık Soğuk Savaş Türkiye'si yok. Orta Doğu'da her yaptığın politikayı onaylamayız. Buradaki çevirdiğin oyun ya da katliamı bir şekilde durdurmayışın, İsrail'e diş geçiremeyişin, bu katliamı bitirmeyişin ve üstüne bir de 14 milyar dolar para verişin.
Bunlar görülüyor Ankara tarafından. Dolayısıyla hani basın toplantısında bunlar bütün uluslararası toplum önünde bir şekilde rencide edileceğine hiç basın toplantısı yapılmayarak da, çünkü ortak söylenecek bir şey yok orada. Mesele anlaşılıyor. Bırakın onu, oradaki iki devletli çözümü, bizim kendi iki devletli çözümümüzde de Amerika çözümsüzlük yaratıyor. Bizde de var bir tane aynı olay: Kıbrıs, Güney Kıbrıs, Kuzey Kıbrıs. Orada Amerika aynı çözümsüzlüğü diretiyor. Yani bizim kendi meselemizde bize samimiyet göstermeyen Gazze meselesinde yani dolayısıyla tamamen burada bir top çevirme. Burada Amerika Birleşik Devletleri isterse bu işi 24 saat içinde bitirebilecek güçte. İsrail'i caydırır. Gider oraya bir şekilde silahlı güç gönderir. Hava sahasını kapatır. NATO'yu devreye sokar. Bunları yapar ama yapmıyor.
Peki Sayın Sıvış, zurnanın zırt dediği yere gelelim. Şimdi Anadolu Ajansı da geçti bunu, bu bilgi teyitli. Gazze'den sivillerin çıkarılması konusunda biz gittiğimiz, ziyaret ettiğimiz yerlerde önemli görüşmeler yaptık diyor Blinken. Yani mesela Gazze'den sivillerin çıkarılması konusunda farklı bölge ülkelerini ziyaret ediyor, önemli adımlar attıklarını söylüyor ama işte Türkiye'yi de ziyaret ediyor. Mesela Gazze'den Türkiye'ye tahliye planlanıyor olabilir mi? Mesela istedikleri şeylerden biri Filistinlilerin Türkiye tarafından alınması olabilir mi? Bu konuşulmuş olabilir mi? Ne dersiniz?
Filistinlere esas olarak Filistinler, Gazze'dekileri en azından Mısır'da, Necef'e ve Sina çölüne ittirmek istiyorlar. İstedikleri bu. Birincil motivasyonu bunlar. En kolayı o çünkü. Refah sınır kapısından bunları Mısır'a itmek. Batı Şeria'dakileri de Ürdün'e itmek. Yani İsrail bölgede Filistinli istemiyor. Canlı Filistinli istemiyor. Ya gitsinler ya bombalayalım. Hani Türkiye'ye yönelik burada bu politikalara bir şekilde Türkiye'yi de ikna etmek ya da Türkiye'nin de onayını almak gibi bir şey içeride söylenmiş olabilir. Türkiye'nin ama bu konulara zaten cevabı bellidir. Yani Filistinlilerin topraklarını terk etmesine asla müsaade zaten etmez ya da buna onay vermez Türkiye ama Mısır'ı ikna edebilecek durumda. Önce hayır dedi, Mısır ben almam dedi, Ürdün ben de almam dedi ama Mısır ikna edilebilir mi acaba? Bu turların birazcık da altında o var. Çok borcu var. Bir şekilde ekonomik yardımlar artırılabilir. Amerika'ya muhtaç Sisi, oradan yardımlar alıyor. İsrail bir şekilde havuç gösterebilir. Dolayısıyla hani Gazze'deki bu insanları Mısır'a itip bir daha artık Gazze diye bir şey yok. Unut yani, bir çıkarsan bir daha geri dönüş asla yok. Aynı şey Batı Şeria için geçerli. Dolayısıyla burada İsrail bir Filistin nüfusu istemiyor. Zaten o avuç içi kadar bir toprak kaldı. Onların da elinden almak istiyor. Sadece Gazze'de değil bu katliam. Batı Şeria'da işgalcileri silahlandırıyor İsrail devleti. Eline tüfekler veriyor biliyorsunuz. Oradaki Batı Şeria'daki Filistinlilerin topraklarını elinden kapıyor ve öldürüyorlar onları. 100'ün üzerinde ölü de orada var.
Yani iki tarafta avuç içi kadar toprak var, onlara da göz dikiyor. Onları da istemiyorlar. Netanyahu'nun hiçbir şekilde Filistinli'ye tahammülü yok. And içmiş, kana susamış ve caydıracak herhangi bir unsur maalesef İsrail'i görünmüyor. İran dahil. Hasan Nasrallah'ın konuşması da gösteriyor ki Amerikalılar İran'ı da çok korkunç bir şekilde caydırmış ve korkutmuş. Hasan Nasrallah İran'ı da beni de bu işin neredeyse dışında tutun, biz karışmıyoruz deyiverdi.
Evet, daha fare doğurdu. Bekledik bekledik, hakikaten ne haliniz varsa görün demeye getirdi neredeyse.